bir 25 bin lira, 20 bin lira para verebilir. Ne işe yarar bu para? Çünkü devlet 20 bin lira veriyor Arda. Biz 20 bin lira üstüne koyuyoruz bir böbrek nakli için. Her defasında bir subansiyon gerekli. Sen de bir hayat kurtarmış olabilirsin. Size de tercih edin. Evet şimdi Bu tarafa. Bu, tarafa. bu tarafa. Tarafa. Şöyle, şöyle, Evet. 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 Bira evet. evet. herkes duymadı belki hastalar adına veriyor. Bütün hastalarımız adına veriyorum arkadaşlar. Evet, şimdi kendisi Kardeşim. Evet. Evet, ha bu tarafa. Bu tarafa. Arda. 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 Böyle Top ben... tutsun. Evet, top. Top. Ya sen de git. Ay, yok burada. Evet. Ay, burada. Ben de hep beraber. Evet. Kendisi de tutmak istiyorum. Tutmak istiyorum

Gel Hocam. Şey şey sen şöyle bir. Sen bırak bırak. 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 Al bunu. Sen, sen şunu. Sen şunu Bir dakika. Alvermek istiyorum. Al. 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 şunu. Sen şunu Al. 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 Bir dakika. Al. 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 önemli Al. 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 Aykut. Aykut, Aykut böyle Aykut. Bu tarafta, Aykut. Al. Aykut. Aykut. Al. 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 Aykut. Aykut. Al. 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 Aykut. Arda Arda. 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 Çok güzel, müzik mi? E, <gülüyor> e. <gülüyor> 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 Arda buradayız. Oğlum en büyük kim söyle düşüne. Aferin abi. bir burada göster. Evet, göster Evet. Evet, teşekkür ederim. Gönderelim şampiyonluğu. Siz de kutlayabilirsiniz.